Esenlik olsun kardeşlerim. Rabbimizin esenliği, bereketi her birimizde olsun. Yine bir tanıklık yayınımızda evet sizlerle beraberiz. Bugünkü tanıklığı verecek olan kardeşimiz sevgili Janet Güven. Onun tanıklığını almak üzere birazdan onunla buluşacağız. Onu bekliyoruz şu anda. O geldikten sonra hemen tanıklığını alacağız. Şu anda Viva abla geldi. Evet, Sakine abla geldi. Hülya kardeşim geldi. Gördüklerimi söylüyorum. Ee, Janet abla geldi ama zaman hemen alacağım. Bakıyorum. Evet, şu anda Janet abla yok. Sa- e, Semra abla hoş geldin. Esenlik olsun. Melih abla hoş geldin. Esenlik olsun. Evet kardeşlerim, bekliyorum şu anda Janet ablayı. Geldi. Janet ablamız geldi. Hemen onu alayım. Rabbin izniyle başlayalım. Esenlik olsun tekrar. Bir saniye tekrar. Janet ablacığım bir saniye hemen.
Sese bak, geliyor mu?
Evet. Olsun.
Geliyor mu?
Evet, geliyor şu anda. Hoş geldin. Şimdi Janet abla ben hemen bir dua ediyorum. Sen de kısa bir şekilde aile kısmından nerede, nasıl bir ailede doğduğunu geçirip ondan sonra hemen başlarsın. Rabbi İsa Mesih'in yüce ve görkemli adıyla Ya Rabbi İsa önüne geliyoruz. Sana hamd ederek ve sana şükrederek teşekkür ediyorum. Rabbimiz, babamız ve Tanrımız sensin. Her şeye gücü yeten sensin Ya Rab. Ya Rab şimdi kutsal ruhun aramızda ol. Janet ablayı ve beni sen yönet ve yönlendir diye dua ediyorum. Janet ablayı tanıklığını verirken Rabbim senin ruhunun yönetiminde konuşsun ve kutsal ruhun ona hatırla, söylemesi gerekenleri hatırlatsın diye dua ediyorum ve ortamımızı senin ellerine teslim ediyorum. Rabbi İsa Mesih'in adıyla amin. Amin ve amin.
Amin, amin, amin. Evet.
Şimdi ben kapatayım e, şeyi hemen mikrofonu Janet ablacığım. E, biraz e, nerede doğduğunu, nasıl hemen onları kısa nasıl bir e, geçmişim vardı iman hayatında. Ondan sonra hemen başlıyoruz diğer tanıkla. Buyur.
Esenlik olsun kardeşlerim. Evet, benim adım Janet. Ben Mardin Derik doğumluyum. Beş yaşında İstanbul'a geldik. Hristiyan bir ailede doğdum. Annem, babam, ailem hepsi Hristiyan. Bizim evde evet e, yani Mesih konuşmazdık ama annem her kiliseye gittiğinde bizi götürürdü. Kiliseye giderdik, duamızı eder, çıkardık. Ama Mesih'i tanımıyordum. Yani İsa Mesih olduğunu biliyordum.
Ama sadece İsa Mesih diye biliyordum onu. Ondan sonra tabii daha sonra işte evlendim. Ee, İstanbul'da üç tane çocuğum oldu. Sonra Amerika'ya geldik. yirmi üç senedir Amerika'dayım. Burada da Rab bağışlasın bir tane oğlum oldu. İsmi Luka. Onda, o da şimdi on altı yaşında. Ee, evet, iki kızım iki oğlum var. İşte Amerika'ya gelmem, e, geldik. Tabii ne kadar olsa isyankardım. İnsan ailesinden, sevdiği yerden ayrılmış, sevdiklerinden. Sürekli niye ben, niye ben, niye ben diyordum böyle. Hep böyle ve herkesi rahatsız ettiğimi de biliyordum ama tabii farkında olmadan. Ondan sonra, e, sonra Temmuz yedi idi. Üç sene önce Bibi abla bir mesaj attı bana. Tabii birbirimizi hiç tanımıyoruz. Bana esenlik olsun Janet kardeş diye Messenger'dan e, mesaj geldi. Ben de esenlik olsun ama abla mı diyeyim kardeş bilmiyorum çünkü tanımıyorum. Esenlik olsun, ben de herhalde kardeşim diye yazdım. Ondan sonra işte neredesin, nerede oturuyorsun? Öyle bir yazışmamız oldu. Ee, sonra Bibi ablamla gittikçe gerçekten sanki eskiden birbirimizi tanıyormuşuz gibi e, çok yakın gördüm kendime ve kendime anlatmaya başladım ona. O da dediğimiz gibi sevgi kelebeğimiz o kadar yumuşak, o kadar güzel anlatıyordu ki bana böyle değil Janet'im, böyle değil, bu böyle, bu böyle. Yavaş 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 beni böyle e, büyüttü diyeyim. Rabbi anla, Rabbi daha yavaş yavaş tanımaya başladım İsa Mesih'i. Ondan sonra bir gün dedi ki kendisi Amerika'ya döndü. O zaman Türkiye'de Bodrum'daydı. İşte şu tarihte dönüyorum dedi. Telefonlaşırız. Geldi. Ondan sonra beni aradı. Yine aradık birbirimizi. Dedi Dünya Uyanış Kilisemiz var dedi. Katılmak ister misin dedi. Dedi haftanın işte yedi günü, altı günü. Ee, şu saatte şu saatte. Ben de hemen olur dedim böyle. Sevindim yani hani bir şey olacak. Ondan sonra Rabbi, Rabbi işte anlatmaya başladı bana. Ben buraya geldikten sonra gerçekten e, Rabbi yeni tanıdım. Üç sene önce İsa Mesih'e geldim. İsa Mesih'i tanıdım. Yani Hristiyan ailede büyümüş olsam da İstanbul'da da her kiliseye giderdim. Yani hiç fark etmez benim için. Rabbin evi diye hepsine giderdim ben.
Ama İsa Mesih'i ben burada tanıdım. Dünya Uyanış Kilisesi'nde tanıdım. Ee, Rab Vivi ablamı çok bereketlesin. O bana İsa Mesih'i tanıştırdı. O gün üç senedir Rab'le o kadar e, sık, yani Rabbi o kadar içimde ki attığım her adımı ona sormadan yapmıyorum. Ve Rab hayatımda çok güzel mucizeler yaptı. Bana başta böyle sakinliği öğretti. Ona güvenmemi öğretti. O isyankar Janet gitti. Niye ben, niye ben, niye ben? Hatta bir gün yine niye ben diye isyan ağlıyordum, bağırıyordum böyle. Ya Rab beni görmüyor musun, duymuyor musun? Bir şeyi çok istiyordum onda. Ufak bir şey diyordum yani sen verebilirsin ama niye vermiyorsun diye bayağı ağlamıştım. Sonra oğlum bana dedi ki, dedim ki niye dedim, herkesin işi oluyor ama benim niye olmuyor benim istediklerim dedim. Oğlum bana dedi ki gel dedi sana şey okuyacağım dedi. Hatta hazırladım. Malaki iki ikide bana şöyle dedi, yargı günü yakındır. O bölümü okudu. Sözlerinle Rabbi usandırdınız. Onu neyle usandırdık diye soruyorsunuz. Kötülük yapan herkes Rabbin gözünde iyidir. O onlardan hoşnuttur. Ya da hain adalet sağlayan Tanrı nerede diyerek usandırdınız. Oğlum bana bunu demişti. Ben gerçekten orada dedim ki ya Rab dedim. Bir de bende bir şey var, hep af diliyordum. Sürekli isyankar Janet ama bir yandan hep af diliyorum Rabbimden. Ama buraya geldikten sonra tabii ki her şeyi Rab'be bırakmayı öğrendim. Ve gerçekten dediğim gibi Rab hayatımda çok güzel mucizeler yaptı. Eşim kanser oldu iki sene önce. İki kere üst üste kanser oldu. Ee, olur olmaz zaten hemen aradım kardeşlerimi, Dünya Uyanış'taki kardeşlerimi. Ee, Vivi ablam, Yeşaya kardeşim, Semra ablam, Anna kardeşim, Sara ablam, e, Bahar kardeşim. Sürekli e, açıyorduk böyle. Onlardan önce Vivi ablayla her akşam elini diyordu koy Aydın kardeşimin üzerine, içten dualarıyla. Gerçekten e, iki kere eşim kansere yakalandı ve Rab onu tertemiz yaptı. Onda da o iman vardı, kabul ediyordu, ben iyi olacağım diyordu. Hatta bir keresinde dedi ki, hastanede tabii çok zor zamanlar geçirdik. Ee, siz kardeşlerim de birebir buna e, tanıksınız, şahitsiniz. Her zaman diyordu ki Rab beni iyi edecek ve bir o kötü zamanda da dedi rüyamda ayakları böyle şişmişti, iki ayağı. Terlik bulamıyorduk, eşofman bile olmuyordu yani.
Ama sonra dedi ki gece üç, oranın üçü, yani buranın üçü, gözüm kapalıydı diyor. Baktım başımda diyor üç kişi diyor ayaklarımla oynuyordu diyor. Ondan sonra mosmordu ama ayakları. Resim yollamıştım size. Ya zaten canlı gördünüz siz. Ee, sonra uyandı. Hemşire, oradaki doktora demiş ki gece üç kişi, üç hemşire geldi. Üç doktor başındaydı. Yok dedi. Yani bir ben nöbetçiyim. Gelip sana bakıp gidiyordum. Sen de uyuyordun demiş hemşire ona. İnandı ki, iman etti ki Rab meleklerini yolladı. Ve gerçekten kardeşlerim ayakları dördüncü gün bütün eski haline geldi. Sonra iki kere o kanseri e, Rab onu da temizledi. Ve şimdi e, gerçekten hiç yani sağlık durumu çok çok iyi yani diyebilirim, ne grip bile yani yok yani o derece. Ve bahçemiz var, sürekli akşamları işten gelir gelmez bahçeye koşuyor. Sabah uyanır uyanmaz bahçeye koşuyor. Böyle yani. Ve Rab hayatımda gerçekten çok çok güzel mucizeler yaptı. Ee, ne kadar şükretsem azdır. Ee, önce Vivi Rabbime teşekkür ediyorum. Sonra Vivi ablama, sonra sizlere. Burada siz beni büyüttünüz. Rab'la büyüttünüz beni. Sizden duyduklarım, sizden işittiklerim gerçekten beni büyüttü burada. Dünya Uyanış Kilisesi beni büyüttü. Ee, bu kadar. Çok mutluyum. İsyankar Janet gitti. Arkadaşlarım nasılsın diyor. Rab'la çok iyiyim diyorum. Onlar bile şaşırıyorlar bana. Ve onlarla her gün konuşurdum tabii. Şimdi tabii ben Rab'la konuşuyorum. Ee, böyle yani çok mutluyum hayatımda. Ve böyle de devam ediyor yani.
Evet. Teşekkür ediyoruz Janet ablacığım. Evet, senin tanıklığına biz de eşinin şifasına birebir şahit olduk. Senin abiyi o, o şekilde zapzayıftı o yatakta, o durumda. Şimdi senin bahçeni gösterdiğin bize ne kadar büyük bir bahçe. Yani bahçeyi bilirsiniz, küçük bahçelerle uğraşmak bile insanı adam yorar. Orada her çeşit şeyleri ekmişsiniz, kocaman bahçe. Orayla Aydın abi uğraşıyor. Rab gerçekten mucize yapmış senin hayatında. Ben de seni tanıdığım için çok teşekkür ediyorum. Rabbe hamd ediyorum, şükrediyorum. Bu tanıklığın için de Rabbe şükrediyorum e, Janet ablacığım. Senden bir ilahi alacağım ama öncesinde hemen iki, normalde dua e, tapınmamız değil bu, tanıklık. Ama acil dua isteği olduğu için Recep kardeşimiz nefes alamıyormuş. O yüzden e, şimdiki burada bulunan kardeşlerimle birlikte hepimiz lütfen bir, bir olalım. Recep kardeş için dua edelim. Daha sonra da İda kardeşin de eşinin ateşi yükseliyormuş. Onun için sen edersin, ben için Recep kardeş için edeyim. Hepimiz duada birleşelim kardeşlerim ve dua edelim. Bir saniye.
Ya Rab sen önüne geliyoruz sana hamd ederek ve sana şükrederek. Babamız, Tanrımız, Kralımız sensin Ya Rab. Ya Rab huzuruna geliyoruz Rabbim. Ellerimizi açtık, yüreklerimizi sana yükselttik Ya Rab. Ağzımızda, dilimizde övgülerle huzuruna geldik Ya Rab. Tanrımız sensin Ya Rab. Babamız sensin Ya Rab. Her şeye gücü yetenimiz sensin Ya Rab. Bir şeye ol dersin olur Ya Rab. Ya Rab şu anda Recep kardeşimizi senin ellerine getiriyoruz. Ya Rab onun üzerine ne gibi kötünün bir saldırısı varsa senin kudretli adınla iptal ediyoruz Ya Rab. Şu anda gel kudretli ellerinle dokun. Ya Rab nefesini üfle, nefesi açılsın ee, Recep kardeşimizin kalbine neresinde ağrıyan yeri varsa sen şifasını ver diye dua ediyorum. Ya Rab şu anda Recep kardeşimizi senin tahtının önüne bırakıyoruz Ya Rab kardeşlerle birlikte. Nasıl o felçli adamı getirdiler bıraktılar senin önüne Ya Rab. Biz de Recep kardeşimizi bırakıyoruz Ya Rab. Şu anda gel kudretli ellerinle dokun ve şifasını ver, ver, ver diye yalvararak senden diliyoruz. Çünkü sen şifa vermeyi seven bir tanrısın. Sen yücelerde bizim dualarımıza kulağın her zaman açık Ya Rab. Bizim dualarımızı gözlüyorsun. İşte geldik Ya Rab. Kardeşlerimizle ellerimizi, yüreklerimizi sana açtık Rabbim. Umudumuz sende Rabbim. Kime gidelim Ya Rab? Şu anda gel kudretli ellerinle sen Recep kardeşime ve İda kardeşimin eşine de sen dokun. Onun üzerindeki ateşi de azarlıyoruz Rabbim. Ve şimdi Janet ablamız da İda kardeşin eşi için dua edecek. Rabbi İsa Mesih'in adıyla amin, amin ve amin.
Amin Ya Rab, amin, amin Ya Rab. Ya Rab ben de Uğur kardeşim için şu an öndeyim Ya Rab. Ya Rab sen nasıl Petrus'un kaynanası ateşler içindeydi ve sen o ateşi azarladın ve o ateş gitti ve kalktı sana hizmet etti Ya Rab. Şu an Ya Rab o kutsal ellerini Uğur kardeşimizin üzerine koyuyoruz. Ne ateşi kalsın ne o, o hastalığı Ya Rab. Seni kutsal ve şifalı ellerin Ya Rab onu ayağa kaldırsın Ya Rab. Sana iman ediyoruz. O da senden şifayı alacak Ya Rab. Çünkü İda kardeşim de Ya Rab, o da sürekli senden istiyor. Ve onun sesini duyuyorsun babam. Sen duyan babamızsın, cevap veren babamızsın Ya Rab. Şu an Uğur kardeşimi Ya Rab, senin kutsal ve şifalı ellerini bırakıyoruz. Ve Petrus'un kaynanasına verdiğin o şifayı onun üzerinde de gerçekleştiğine de iman ediyoruz. İsa Mesih'in kutsal ve diri adıyla amin, amin, amin. Amin. Ben dua ederken geçen sene hani bende bir şey olmuştu. Rab onu bana hatırlattı. Eğer zaman varsa onu da anlatmak istiyorum.
Tabii. Buyur, bir saniye kapatayım.
Geçen sene Kasım ayıydı. Evet, ge- geçen sene değil, ondan önceki sene Kasım ayıydı. Böyle bende bir kitle göründü. Ondan sonra ben kimseye söylemedim. Çocuklarıma dahi söylemedim ki üzülmesinler diye. Ama hüngür hüngür ağlıyorum. O sırada da bizim tapınmamız var. Ben de dinleyiciyim tapınmada. Ondan sonra ağlıyorum ve kimse görüntü de zaten açmıyordum. O dakika baktım Yaşar kardeşim yazdı. Janet abla iyi misin? Janet ablam iyi misin? Ben de hem ağlıyorum, iyi değilim kardeşim dedim. Ondan sonra dedi ki Rab senin iyi olmanı istiyor, ağlamanı istemiyor dedi. Ben o yazıyı okuduktan sonra hem çok ağladım hem içimde sevinç oluştu. Yani beni görmüyor. Ben yani kapalı kameralar ve ben ağlıyorum. Sonra iki gün sonra, üç gün sonra e, zaten ben kardeşlerimle kapattıktan sonra hemen e, benim için toplantı ayarladılar. Rab onları bereketlesin. Ve hemen konuştuk, o durumu anlattım ben. Sonra iki üç gün sonra çocuklarıma artık anlatmak zorunda kaldım. Tabii onlar da çok ağladılar, etti. Dedim ağlamayın bak, Yeşaya'nın mesajını hep gösterdim onlara. Ama yine de tabii e, ağladılar hani. Ondan sonra kalktı, randevu aldık, işte doktora gittik. Doktordayken ilahi hep söylemeye başladım. Kardeşlerim de hep dua ediyordunuz zaten siz bana. Ondan sonra e, sürekli ilahi söylüyordum, sürekli ilahi. Sıra bana geldi işte, gittim, hazırladı beni hemşire. E, üç, iki doktor bir hemşire geldi üstüme. Sonra yok pardon, ben odada doktoru beklerken tabii gözlerim kapalı dua ediyorum. Rabbim sen benimlesin, Rabbim sen benimlesin dedim. O anda hem sıcaklık hissettim hem iki el böyle omuzuma dokundu. Böyle dokundu o iki el ve gözümü açmadım. Şu an bile kutsal ruh üzerime <laughs> geldi ve tüylerim ateş bastı. Ya Rab dedim sen buradasın, Ya Rab sen buradasın. Sen bana şifayı verdin diye böyle tekrarladım ama sürekli tekrarladım. Ve e, baktım iki doktor ve hemşire geldi. Baktılar bana, doktor böyle yaptı. Dedi hiçbir şey yok sende dedi. Ben hiç soru sormadım doktora. Haleluya dedim böyle bağırarak. Ondan sonra doktor bakıyor, bakıyor, ultrasyona bakıyor, şey diyor hiçbir şey yok diyor. Sonra dedim ki oğlumu çağırın, oğluma söyleyin dedim. Sonra Jason'ı çağırdı. Jason dedi ki, doktor dedi ki annenizde hiçbir şey yok. Jason yok dedi, iyi misiniz? İyi bakın dedi. Yok dedi, baktık bak üç kişi izledi burada.
Dedi ne ilaç yazdı ne hiçbir şey. Ama ben sürekli haleluya diyorum. Sonra Jason dedim, Rab geldi şifa verdi bana dedim. Ben beklerken içeride Rab geldi dokundu iki omuzuma dedim. Ondan sonra sevinçle orada çıktı zaten yine daha oradayken sizleri aradım. Kardeşlerim dedim, Rabbim mucizesi oldu dedim. Bende hiçbir şey yok. Evet, Rabbimize ne kadar şükretsem azdır. Gerçekten ve duanın gücü de çok. Çok çok önemli. Sizlerin duaları, o işten dua gerçekten duanın gücü çok çok önemli. Evet, bunu da
Janet ablacığım çok iyi hatırlıyorum onları, o günleri. Rabbi yücelik olsun. Sen anlatırken ben de kutsal ruhu hissettim. Senin kendinle ilgili bölüm anlatırken. Şu, şu çok önemli biliyor musun Janet abla? Mesela kanamalı kadın vardı ya, kanamalı kadın ne dedi? Ben dedi bir eteğini tutunsam şifamı alırım. Yani o İsa Mesih'in şifa vereceğini biliyordu. Evet, sana ilk o haber verildi, üzüldün. Ama ki hemen o mesaj gelince sana Rab'den olduğunu anlatma mesajın, Rabbin e, kutsal ruhunu yönlendirişiyle olduğunu anladın ve sevinçle kabul ettin. İşte kanamalı kadın gibi. Biz Rabbin eteğini tutunursak, bu imanla gidersek Rab'den ben alacağım diye Rabbimiz zaten hazır vermeye. Biz yeter ki imanla ona gidelim ve onun eteğinden tutalım. Evet, çok teşekkür ediyoruz Janet ablacığım. Çok güzel bir tanıklıktı gerçekten. O günleri biz de hatırlıyoruz. Birlikte geçtik. Birebir tanık olduk. Rabbe yücelik olsun, Rabbe hamdolsun. Şimdi o günler öyle geçti ama o zamanlar hatırlıyoruz biz. Şimdi ne güzel sevinçle hatır, e, anlatıyoruz. Rabbin yüceliklerini, Rabbin yaptığı muhteşem işleri anlatıyoruz ve ona övgüler sunuyoruz. Evet, teşekkür ediyorum Janet ablacığım. Ama kapatmadan eğer yüreğinden geliyorsa bir ilahi alalım senden.
yani Rabbin mucizelerini anlatan, Rab diyor ya, Rabbin kutsal kitabı anlatmakla yetmez, dünyanın kitapları yetmez. Bende de çok çok mucizeleri oldu çocuklarımın üzerinde. Her şeyde Rab koruyor onları. Ama o, o da imanlı. İmanla kabul ediyorlar. Onlar da imanlı. Hamdolsun Rabbime. Ah, göstüm. Evet. Bu ilahi tam bana göre. Rabbim Amos kardeşimi çok çok bereketlesin. Ben bunu duyduğumdan beri Sara ablamdan duymuştum. Ne zaman e, söylesem kendimi böyle, burada onu kendimi görüyorum. Rab Amos kardeşim de çok bereketlesin. Bütün ömrüm boyunca günahlardaydım. Karanlık kuyulardan dolanıp durdum.
Bütün ömrüm boyunca günahlardaydım. Karanlık kuyularda dolanıp durdum. Ben hayatta yalnız başıma ölüme giderken Rab geldi bana. Ben hayatta yalnız başıma ölüme giderken Rab geldi bana. Çıra oldu bana, umut oldun bana, yaşam oldun bana Mesih'im. Çıra oldun bana, umut oldun bana, yaşam oldun bana Mesih'im. Yolumu kaybetmiştim, ümidimi yitirmiştim. Yolumu kaybetmiştim, ümidimi yitirmiştim. Rab geldi bana, can verdi bana. Rab geldi bana, can verdi bana. Amin, haleluya Rabbi İslam. Amin, amin, amin.
Hamdolsun. Gerçekten Rab sana geldi ve can verdi. Hamdolsun. <laughs> Aydın abiye de aynı şekilde geldi ve can verdi. Rabbi yücelik olsun. Janet ablacığım çok teşekkür ediyoruz. Ağzına yüreğine sağlık. Çok güzel söyledin gerçekten. Tanıklığın da çok güzeldi. Ve iman ediyorum ki biz bu tanıklıkları yapıyoruz ama bizim tanıklıklarımız burada bitmiyor. Biz daha bir, iki, üç, dört yapacağız. Ben böyle iman ediyorum. Hayatımızda birçok tanıklıklar ulaşıyor, oluşuyor ve yapacağız. Böyle iman ediyorum. Değil mi?
Amin, amin. Evet, çok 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 uyanışlar olacak. Amin diyorum.
Amin, amin. Evet, çok teşekkür ediyoruz tekrar Janet ablacığım ve e, buyur. Sesin kesiliyor ya, buyur.
Rab seni de hizmetini de çok çok bereketlesin. İyi ki varsınız.
Amin. Sen de öyle Janet ablacığım. Sen de iyi ki varsın. Aydın abi, tüm çocuklar, Lukas, hepiniz iyi ki de varsınız. Biz de sizleri çok seviyoruz. Rab sizleri çok bereketlesin ve ışığı tuzu olarak hem gittiğiniz her yerde hem çocuklarını hem eşini hem seni kullansın diye dua ediyorum. Evet kardeşlerim, hamdolsun şükür olsun bir tanıklık yayınımız daha bitti. Bir kardeşimizin daha tanıklığını aldık. Biliyorsunuz ki artık çarşamba günleri tanıklık olarak yapıyoruz. Ee, kardeşlerimizin tanıklıklarını dinlemek için burada oluyoruz. Her zaman dediğimiz gibi kardeşlerim, görüşünceye kadar tekrar Rab'de kalın, Rab'le kalın, esen kalın.
Sen kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça